Gözlüksüz.
Bir soru daha.
Tamam ama kahramanımız bitti. Şimdi Uğur Böceği'ne geçiyoruz.
Tamam, olur.
Hakmat gözlüklü mü gözsüzlük?
Gözlüklü.
Hayır. Tek maskesi var. O zaman bu gözlüksüz.
Bir soru daha hakkım var mı?
Tamam. Mayra gözlüklü mü gözsüzlük mü?
Gözlüklü.
Hayır. Tek onda maskesi var.
O da mı? <laughs> Ben onu bilemedim ki ya.
Zaten hiç bilemezsin abi.
Ben onların hiçbirisini tanımıyorum. Tanıştırmadın sen bana onları.
Bak. İki tane kötü olan Mayra ve Hagmut.
Evet.
İki tane iyi olan Uğur Böceği ve Kara Kedi.
Evet.
Bir tane daha var. Rira Rush, Kaplumbağa, Kraliçe Arı,
Evet.
sonra Tilki.
Evet.
Onun mucizesi tilki, Polen, Plek, Trik.
Ben bunları hepsini nasıl aklımda tutacağım?
Tutarsın, tutarsın.
Vallahi çok zor.
Şimdi soruyorum.
Sor bakalım.
Kraliçe gözlüklü mü gözsüzlük mü?
Gözlüklü.
Ama başında gözlük var.
Gözlüklü mü gözlüksüz mü?
Gözlüklü.
Gözlüklü diyor.
<laughs> Kim?
Sizce efendim?
Kim?
Kraliçe.
Kraliçe arı.
Gözlüksüz.
Neymiş?
Peki Kla, Klay Burjuva gözlüklü mü gözsüzlüklü?
Kim o?
Güneş gözlüklü. Va, vardı ya kraliçe vardı ya böyle at kuyruğu saçı sarı olan.
Kim o?
O, o, o hep ne biliyor musun?
Güneş gözlüklü.
O Klay Burjuva.
Burjuva mı?
Evet.
Kılay Burjuva kim?
Chloe Bourgeois.
Burjuva mı?
Bourgeois.
Ben burjuvalara takılmam.
O kim biliyor musun?
Kim baba?
Pa, e, Mucizeli Böceği ve Kara, Kara Kedi'ndeki Paris'te oynuyor ya.
Evet.
Paris valisinin kızı.
Paris valisinin kızı.
Evet.
Ona kadar bileceğiz yani.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün baba bir de ejderha efsanesi var. Saat e, sekize çeyrek vardı.
Onur yapıştırana kadar kalsın.
Şimdi iki...
Şimdi sevgili arkadaşlar, bugün kanalımızda sizi bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hayır, hayır.
<laughs> Kanalınız var mı? Kanalınız, sizin kanalınız.
Şimdi üç, bir sürü var.
Kanalınız.
Hayır. Daha bir sürü kahramanımız var.
Tamam, onu ikinci bölümde anlatalım.
Hayır.
Hoşça kalın.
Hayır.
Hoşça kalın.
Hayır.
Bay bay.